Ha! İşte bu harika. Oo! Ah, ah. E, ne? Ne? O, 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 olamaz. Kafam buraya sıkıştı. E, İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin bana lütfen. İmdat!
Buradan geçiyordum ve onu işte bu halde gördüm.
Oh, kafanı hafifçe sağa sola çevirip çıkaramaz mısın canım?
Daha önce denedim anne.
Sorun kulakları.
Oh Norman, başın motosiklete binmiş bir maymundan daha büyük dertte.
Bana kalırsa itfaiyeci Sam'i çağırma vaktimiz geldi.
Biraz daha dayan Mike.
Sakin ol, az telaş çok hız. Bu işi hemen halledeceğiz. Neler oluyor? Bir acil durum daha mı? Bir çocuk kafasını parmaklıklara mı sıkıştırmış? Merak etmeyin, bu olayı tek başıma halledebilirim. E tabi burada kalmam gerekiyorsa...
Hayır, siz gidin efendim. Biz burayı halledebiliriz.
Bırakın da geçeyim. Memura biraz yer açın lütfen. Norman Price. <laughs> Tahmin etmiştim.
Merhaba itfaiye memuru Steele.
Lütfen oğluma yardım edin.
Sizce onu oradan kurtarabilecek misiniz?
E, geri çekilin biraz, bana biraz yer açın lütfen. Bu bana bir seferinde kafasını çiftlik kapısına sıkıştıran çocuğu hatırlattı. Tabii onun kafası daha çok böyle sıkışmıştı. U, a, ru, e, u, olamaz. Hayır, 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 hayır. Yardım edin. Sıkıştım sanırım. Evet, çıkarın beni. Oh, ah, ah, yavaş. Hayır, dokunma. Ne yapıyorsun?
Kulakları yüzünden gördünüz mü? Benimkilerden bile daha büyük.
Oh, ama bu saçmalık. Gerçekten yardıma ihtiyacımız var.
Nina, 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 Nina.
Ah, bakın.
Aa, bu Elvis.
Cridlington mı?
Görev için buradayım ve harekete geçmeye hazırım.
Oh, en sonunda.
Endişelenmeyin. Birazdan sizi oradan çıkaracağım. Trevor, bana büyük penseyi getirir misin? Venüs'ün arka tarafında.
Oh, tamam Elvis.
Ta o. Önce kadınlar ve çocuklar.
Oh, benim küçük bebeğim. Oradan kurtuldu.
Ee, şimdi de beni annemden kurtarmanı istiyorum Elvis.
Ah evet, harika. İşte bu kadar, evet. Ee, bu olay ikimizin arasında kalsın, olur mu Cridlington?
Anlaşıldı itfaiye memuru Steele.